Bilmiyorum adını, işte bunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet. Başlayalım. Bu ne? Bu ne? Yani hayır, aşağı düştük arkadaşlar. Daha düşelim o zaman. Önümdeki de ne ya? Tamam. Bu ne arkadaşlar?
Abi ben de konuşabilir miyim?
Arkadaşlar bunu kırmaya çalışıyoruz. Ve yanında Almina var. Konuşsun isterseniz.
Herkese merhabalar. Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun adını bilmiyor. Kim biliyor abi bu oyunun adını? Kim biliyorsa bize göndersin. Söylesin adına. İşte artık biliyoruz adını.
Aynen. Yorumlara yazsın, bekliyoruz.
Evet, hep bekliyoruz. Ya. Çünkü oyunun adını bilmiyor. Roblox'u en tanıyan kişiler yapsın. Roblox kimler tanıyorsa onlar yapsın. Ben tanımıyorum yani. Az bir tanımam var o kadar. Abi ya.
Ben aşağı atlıyorum. Wahoo. Oh.
Abi hani ya. Ne yapıyor? Abi ya en alta kadar gidiyorsun yani.
Hayır, burada hiç kimse yokmuş arkadaşlar. Şurada gelmişiz.
Hiçbir şey mi yapmış yani? Yani. Arkadaşlar video bin like gelirse arkadaşlar biz kendi hislerimizi göstereceğiz. Değil mi?
Evet arkadaşlar, bir de öyle bir şey var.
Bütün videolar bin bin like gelirse hem kalp atacağız hem de ne olsun kendi gerçek hislerimizi göstereceğiz.
Şu an sahte yüzdeyiz halinde değil mi? <laughs>
Hı hı. Yani
Arkadaşlar bekliyorum yorumları. Kim kedi besliyor? Ben kedi besliyorum. Adı Kaju. Çok güzel bir hayvan. Bence siz de alın. Ben tavsiye ederim. Hadi devam edelim. Yuppi.
hayvanları güzel hayvan mı? Hayvan mı alacağız?
Aha. Bilmiyorum. Alabiliriz.
Um, arkadaşlar bin like gelirse ne yaparım?
Hmm.
Hayvan alacağım ya bin like gelirse. Vallahi hayvan alırım.
Aynen, köpek alırız.
Ha, köpek alırım. Kendime bir köpek alırım. Bir ama bin like gelirse onun da videosunu yaparım. Ve köpeği kız alırım. Ve birisiyle eğlendiririm bir kız erkek köpekle. Ve sonra sonra onun yavrularını gösteririm nasıl olur diye. Ama bin like gelirse tabi. Bin like gelmezse yapmam böyle şeyler.
<laughs> Hocam sizi tehdit ediyor.
Hı?
Hocam sizi tehdit ediyor.
Ya sevdiremiyorum.
Ediyorsun.
Yok vallahi da, vallahi alırım. Vallahi alırım abi.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Adam buraya atladı biz. Hmm. Ver. Kaçıyor piç.
Abi adamı öldürseydin ya, adamı öldüremiyor muyuz? En büyüksün abi.
Ben onu alamam. Bu daha düşük. Ne alacağız? Dam dam dam.
Yani bitmek üzere.
Aynen.
Arkadaşlar vallahi anne vallahi köpek alacağım ben. Annem ses vardı, bir hayvan alabilir misin? Ben de o zaman köpek alırım benim like gelirse. Onun yavrularını da göstereceğim. Hem de yavru da. Vallahi yaparım abi ona.
Tamam ya.
Geliriz abi ona. Kediyle geliriz. Kedinin yavrularını da getiririz size. Sonra orada videosunu çekeriz. Ne dersin?
Hı hı.
Hı. Ama günler gelmezse yapmam öyle şeyler değil mi?
Hı hı.
Ya hiç bütün videolarımıza bir like gelmiş. Bir, bir,
Bir, bir.
bir. Bir like gelmemiş de bir gelmiş.
Ama elimde hemen olacak bir şey değil ki bu.
Evet biliyorum. Ama iki, iki de herkes her, tek bir kişi yapmış. On, on, ona da kalp atacağım vallahi da onu bulursam. Onun videosu varsa ben de ona kalp atarım. Ben, ben, ben de onu beğenirim. Ben de ona like atacağım. Değil mi abi?
Evet.
O bize like atmıyor. O bize like atıyor. Biz ona like atmıyoruz galiba.
Aynen öyle.
Arkadaşlar adamı bulamıyorum ve sandığı kıracak. Hayır. Hayır, aşağı atladım arkadaşlar. Hayır.
Abi ya nasıl çıkacaksın şimdi oradan?
Dur. Saat. Hayır arkadaşlar kırmış.
Kırmış mı?
Aynen. Hem de gökkuşağı sandıklı. Oo, ama arkadaşlar.
Ama ben bir oynarken sen oho bin tane like, bin tane çok güzel sandığı açıyordun.
Hayır.
Sen, sen tabii ki yapabilirsin.
Hadi arkadaşlar. Ve video bu kadardı. Görüşürüz.